Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Mount and Blade Bannerlord'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırladığımız üzere Akkalat'ta turnuvaya katılmıştık. Şimdi bir soralım ya, başka yerlerde turnuva var mı? Bu videoda turnuvaları iyice kovalayacağız. Haydutlar keseceğiz ve elimizden geldiğince para kasacağız. Hemen işaret atalım. Teşekkür ederim. Haydi hemen yola çıkalım. Ya bayağı uzak ya. Neden bu kadar uzak? Yani atıyorum yani şurada Akkalat'ta, Onira'da falan yok mu? Veya Saynor'da, Umbrella'da falan yok mu yani? Neyse, yapacak bir şey yok. Burada güzel gidelim bakalım. Bela istemiyorsan geri çekil yabancı diyor. Allah Allah. Gel bakayım. Beni canlı ele geçiremezsin. Ya, e, niyetim canlı ele geçirmek değil zaten. Saldırın. Selamlar. Ama bay bay. Abi taş atanlar var ya. Baksana. Taş atıyor bu. üç ve bir. Kendi adamıma vurdum yanlışlıkla. Çok güzel aldık. E buraya da sorayım ya. Hazır buradayken. Tamam abi. Belli ki oyunda belli bir sıkıntı var abi. Paykon'da da yok. Şuraya bakalım. Burada da yok. Şimdi turnuvaya katıl. Bir dakika ya, turnuvaya katıl dedik ama. Ya yanlışlıkla turnuvayı izledim ben. Çok kötü oldu bu. Bari soralım da yeni bir tane var mı başka yerde? Yakınlarda olsun lütfen. Şimdi Çaykant'a git diyor ya. Şimdi turnuvaya... Ya yine mi ya? Yine turnuvayı izle dedik. Ne bu abi şimdi? Bana ne faydası olacak bunun? Ya hiç umurumda değil. Adamın zekasını ticaret için değil, savaş için kullanmasını söyle. Miğfer veriyor. Evet sevgili dostlar, şöyle dört da var karşıda. Bana vurmaya çalıştı ama ok tabi kullanabilsem en iyisi kılıç kullanalım.
Abi on defa vurdum. Düşer misin artık? Heh. Bunlar beni dövecek abi. Ben kaçıyorum. İki kişi kalmışız. Tek kişi kaldım. Bu da gitti. Tamam. Adam geliyor hadi ya. Şu oku çekene kadar. Yok abi, ben asla saldırmam buna kılıçla. Canım bitti. Tamamdır. Boronçhar. Ne biçim isim ya. Evet. Birinci turu aldık. İkinci turdayız. Bu Lord sanırım ya. Çok direndi. Selam reis. Çok yanlış yerde. Şimdi bak. Gel bana. Bana gel. Olmadı ya. Biz alamadık. Neyse ata vuralım da X P kasalım. Üçüncü turdayız. Tekrar at üstündeyiz. Yani dibindeki adama nasıl böyle vuramıyorsun ya? Tekrar gel. Yapay zeka gerçekten çok iyi yani. Nasıl bir şeyse. Neyse kılıcı biz çekelim bu sefer. Bak böyle tutacağım.
Tamamdır. Şimdi son turdayız ve karşımızda bir tane Lord var, Mela. Nerede? Çalıların arasında gözükmüyor ya. İsabet etti ama bam. Boğazına sapladım. Çok güzel bir el oldu ve kazandık. Hem güzel altın aldık hem de miğfer aldık. Pekala, esenlikler olsun. İsmin ne? Ben SaderLord. Ben Erman, buralarda topraklarım var. Tamam. Bilmen gereken bir şey var. Eğer beni kızdırırsan pişman olursun. Dayı beni tanımıyorsun bak. Köyünü de yıkabilecek gücüm yok ama senin kafanı kesebilirim yani. Şimdi sen ne diyorsun? Eğer onları sağ salim teslim edersen sana yedi yüz elli altın. Hemen. Ben bizzat kendim teslim edeceğim. Hiç kuşkun olmasın. İyi şanslar diyor. Şansa ihtiyacım yok. Gerek de yok. Hadi Makeb'e gidelim. Hem nam kasmış olacağız. Hem de altın kazanacağız. Güzel. Beni mi görmek istedin? Ben SaderLord ama seni görmek istemedim çünkü görev yani. Şimdi görev hakkında konuşalım. Evet, benim ortak dostumuz Timsil yok. Tismil'den Erban. Her ne, ne biçim isim o, neyse. Bize haber gönderdi. Seni on domuzlar ile beklememizi istedi. Tamam, ben de domuzunuzu getirdim. Anlaştığımız gibi al domuzunu, ver paranı. Tamam, hadi bay bay. Bu görev de tamam. Kervan pususu. Hemen.
Well now, stranger.
Merhaba, iyi günler. Adını hatır, hatırlarsın adımı, sıkıntı yok. Bu görev için yeterince askerin yok diyor. Ya git o zaman, boş yapma ya. Şunu keselim ya. Görev yapamadık madem. Şuralardan da görev alırız. Bir sorun mu var diyor. Yani var. Pes et. Bu kadar basit. Pes etmiyorum madem, direkt e, bu işi halledelim. Elinizi korkak alıştırmayın. Direkt bitirin bu işi. Aynen. Sen, sen nasıl taş atıyorsun bana göstersene. Hala taş atmaya çalışıyorum. Tamamdır. Bizden yine bir kişi ölmüş arkadaş ya. on dokuz kişiyiz ya.
Bu kim? Ben bunu bilmiyorum. Şimdi merhaba gezgin. Umarım para keseni yanında taşıyorsundur. Evet, gördüğün gibi ve korkarım bize para ödemeden geçmene izin vermeyiz diyor. Yani yani beyefendi, cebimde şu kadar para var yani sen ne yapacaksın? Yanındaki şu adamın zırhını satsan daha fazla para kazanacaksın. Yani yirmi altı kişiler ve zırhlılar abi. Ne yapsak acaba? Bir çözüm yolu buluruz. Güzel güzel sonradan neler sakladığını görmek için bağırsaklarını deşmektense doğrudan anlaşmayı tercih ederim. Bağırsak bağırsak yani sana çok kötü döner bak bu. Gerçekten. Ne kadar istiyorsun? iki yüz kırk yedi altın mı? Al ya al. Güzel, dikkatli ol. Dünya hırsızla ya bir git ya. Yani ben sana şunu söyleyeyim. Sizin ileriki zamanda var ya çok kötü bir düşmanla karşılaşacaksınız yani, bunu bilin. Neyse ya biz devam edelim yolumuza. Ya yine ne var? Gökten yağan elmalar. Ne? Her neyse bana ne kazandırıyor bunlar? Adamlarına istedikleri kadar almalarını söyle. Hadi söyleyelim. Moralleri arttı ve cömert özelliğimizi geri kazandık. Tamamdır.
Hey, so who are you then?
Sen kimsin? Ben SaderLord. Sen kimsin? Ben Leorison. Soydaşlarım gibi ben hayatım boyunca burada yaşadım. Tamam. Adını duymadım. Duyarsın ileride daha da çok. Ee, sorunun var mı? Bir sıkıntın var mı? Eğer dövüşmeyi biliyorsan biliyoruz. Nasıl yardımcı olacağım? Plan şu. Köyde pusu kuracağız. Geldiklerinde onları gafil avlayacağız. Eğer bize katılırsan hepimiz birer birer öldürmeden önce falan filan. Başka yolu var mı? Eğer vaktin yoksa en azından dört günlüğüne en iyi yoldaşlarından biriyle birlikte yirmi dört tecrübeli adamını gönder. Kardeş ben bizzat dövüşeceğim. Tamam mı? Teşekkürler, köyde bekle. Niye köyde bekliyor? Gözcülük yapacağız diyor. Ha, senin kurduğun pusuya çekeceğiz. İşaretimizi bekle. Şimdi ben köye mi girmek zorundayım? Hadi köyde bekliyorum bir süre boyunca. Kaçaklar geldi. yirmi yedi kişiler abi. Peki beklesem bana saldırsa köylülerle beraber tamam. Sen de kimsin diyor. Eğer köyde yaşıyorsan biraz gümüş ve şarap bulsan iyi olur. Canlı görün tamam mı diyor bana. Kaçakçılara baksan. Evet. Köylüler niye dalıyor abi? Köylüler niye dalıyor? Yani şurada duracağız. Okçular ok atacak onlar gelene kadar ama biz burada köylülerin yaptığına bak ya. Şu zırha bak, ben bunu nasıl parçalayayım? Bak iki hasar veriyor. Selamun aleyküm reis, ne haber? Şu zırhını bana ver be. Öl be. Öl. Tamamdır. Şurada piyadeler de var. Neyse şu atlıyı halledelim de piyadeleri hallederiz her türlü. Tarladan gelmiş ya. Şimdi bak V S tak. Ben vazgeçtim V S'den, boş verin.
Atım yavaş, yapacak bir şey yok. Abi oku öyle tutma yani, dibindeyim, kılıç savuruyorum sana. Sonuç olarak senin şu anda kılıcını çekmen gerekiyor. Güzel öldü. Şimdi sen kaldın değil mi? Bir bu kaldı. Abi bir hasar veriyor ya. Adamdaki zırha bak. Tamamdır. İşte söz verdiğimiz gibi bin iki yüz yirmi dinar. Kanı telafi eder umarım diyor. Teşekkürler. Her türlü her türlü. İyi günler hadi. Güzel oldu ya. Biz görevden göreve koşalım abi. Sonunda yavaş yavaş toparlıyoruz. Şimdi bu ne? Adam SaderLord. Sen git adam topla gel diyor kısaca. Al ben sana adam topladım. Son zamanlarda buralarda büyük bir haydut artışı yaşandı. Lordlar savaşmak için uzaklara gittiğinden mi yoksa başka bir şeyden mi bilmiyorum ama bir yolcunun kapıdan çıktıktan sonra üzerine eşkıyalar çullanmadan üç fersah yol alması bir de mucize olur diyor. Devam et. Yeni kervan göndermeyi düşünüyorum. Başka bir şey falan filan. Her gün için bana üç yüz elli dinar ödeyecek. Ta ki kervanlar yerine kadar gittiğince sanırım. Tamam. Kervana yardım edelim hadi. otuz üç versus yirmi üç. Önce bir kılıcını çek de karşıma çık. Çıkamıyorsun değil mi? Hı? Böyle ölüyorsun çünkü. Evet, bunları da hallettik. O okla güzel indirdi adamlar ya. Şimdi başka neredeler? Kaç kişi kaldılar? İki kişi. Ben bu iki kişiyi gördüm. Adamı öldüremedim ama atını öldürdüm ya. Tamamdır, savaşı kazandık. Çok iyi kazanç sağladılar bize. Of, bu ne ya? Bu ne oğlum? Bu kadar, hiç bu kadar çapulcu görmedim. Tekrardan saldırdılar. Herkes direkt saldırsın. Hiç taktiğe falan gerek yok. Ya bu ne? Şimdi bunlar nerede? Bunların hepsi piyade. Tamam.
Evet, gelin buralar. İlk kilimizi aldık. İkinciyi de aldık. Şunu ne yapıyorum ben ya? Ya tam öldüreceğim. Ya ok geliyor ya o adam öldürüyor. Tamamdır. Evet. Bunu da hallettik. Yani Javval senden yardım istemedim ama gel. Kalabalık olacağız. Saldır. Nerede Javval'ın adamları? Develere bak. Saldırın. Reis ama ben niye kalkanı bıraktım? Bilmiyorum. Tamam. Bu da öldü. Ya çekiç almış gelmiş savaşa. <laughs> Biri balyozla geliyor. Biri çekiçle geliyor savaşa. Ha bu da taş atıyor. Gerçekten taşla kazanabileceğiz mi bu savaşı? Bir yoldaş alalım. Birkaç haydut keselim. Ondan sonra bakarız. Arenada yakındaki turnuva. Kuzey toprağına git diyor. Neyse Kuzey'e gideriz o zaman yavaştan. Bir de Han'a uğrayalım. Paralı asker. Selamun aleyküm anci. Ne yapıyorsun? İyi günler beyim. Nasıl yardımcı olabilirim? Yakındaki kentlerde iş arayan birini tanıyor musun? Birkaç kişi tanıyorum. Nasıl birini arıyorsun? Sağ kolum olacak biri. Kim var? Mayzea'da birisi var. Kim? Adı Prens Bidal. Statları iyiymiş ha. Tamam, ben bunu alırım. Ama onursuz, düzenbaz biri. Cömert ve düzenbaz nasıl oluyor ne abi sen ya? Hem cömertsin hem de düzenbazsın. Ben ileride anas yani düşünüyorum. Biz bir krallık kurduk diyelim. İnşallah bıçaklamaz. Neyse. Bilgi için teşekkürler, al sana iki altın. Gider bir yeni han açarsın. Açabilirsen o da.
Han. Hemen konuşalım. Pekala yabancı, esenlikler olsun, ismin ne? Direkt işimize bakalım. Pekala, ne var? Birliğimde senin gibi birinden faydalanabilirim ben. Yani etini kemiğini kurutabilirim. Belli olmaz. Buralarda genç bir kadın var. Yani herhangi bir yere gitmeden önce ona mutlaka biraz para bırakmalıyım. E, bunun için ne istiyorsun? beş yüz dolar ver. Hadi dört yüz doksan dokuz diyelim. Bana bu parayı verebilir misin? Neyse vereyim, hadi al, bir tarafına sür. Yani kendine de almayacağım. Bu parayı gidip başkasına versin. Eşyalarımı alacağım. Oo, kış gelmiş buraya. Sonbahardayız. Direkt turnuvaya katılalım. Arena turnuvaya katıl. beş tane lord var. Bakalım güzel bir şey veriyor mu? Kıyamet adında bir silah veriyor. Tek elli. Bahis. Yapıştır bahisi. altı yüz. Kazanırız. Selam. Ya abi bak şurada bir adam var. Tamam mı? Benimle aynı grupta. Ama hiç arkasına bakmadan gidiyor ya. Helal, ona iyi vurdun. Tamam. Bir dakika, şunu al hemen. Hayır. Şunu al. Tamam. Ama iki tane süvari, üç tane. Ben nasıl savunacağım? Hile yapıyorsunuz. Ben tek başıma kaldım bir de. Şuna bin. Şuna bin gel. At. Ya gelsene. Oğlum sen kimsin ya? Şekil şükür yapıyorsun ha? Ya ben öleceğim böyle giderse. Bana çabuk ver şunu. Ha. Çok hile yaptınız. iki ve bir nedir? Gözünü seveyim. Sağımdan solumdan at geliyor ya. İyi, aldık bunu. Aldık bunu. Şimdi sıradaki turdayız. Hadi bakalım. Bahisimizi de yaptık. Devam.
Ne oldu? Atından düşmüş herhalde. Yok, atını öldürmüşler. Ya bizim adam öldü ya. Nasıl ölmeyi becerdin ya? Senin gibi neyse. Bakayım. Zıplayarak vuruyorum ya. Siz vurana kadar ona. Turu da geçtik. Şimdi son turlardayız. Bak bunu böyle vuracaksın, tamam mı? Şimdi sıra sende. Ben cirit fırlatmıyorum ama. Tamamdır. Son turdayız. Final. Hadi gel. Senin için kalkan kullanmayacağım bak. Sırf senin için. Ya bir dakika. Hayır. Ama ben sana vurabilirsin dedim mi? Yani kaç saattir kalkan kullanıyorum. Ben kalkan kullanmıyorum bak. Ben kalkan kullanmıyorum. Sen her vuruşuma kalkan kullanıyorsun ya. Ben kazandım. Aynen öyle. Bağış talebi. Ben bağış yapmak istemiyorum şu an. Zaten zor durumdayım. Zar zor toparlıyoruz. Şimdi seçeneklerimiz ne? Adamlarını hayatta kalmalarını sağlamak için bu paranın erzaklara ve yeni asker alımlarına harcanmasının daha iyi olacağını ikna et. Aynen öyle. Şöhretim yine gitti. Yok, cömert özelliğim gitti benim. Ya başlarım giderse gitsin ya. Üf, bunlarla mı uğraşacağım ben? Yağmacıları keselim de. Bir sorun mu var? Pes et, hayatta kal. Bu kadar. Aa, pes ediyorlar lan. Tamam, hepiniz tutsağımsınız. Vallahi pes et, hayatta kal dedim. Adam direkt pes etti abi, beni öldürme dedi direkt. Yalvarıyorum dedi. Helal olsun. Çabuk bitti. <laughs> O zaman abi sizi sattım ve bence bugünlük bu kadar yeter diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Düşünceleriniz nedir yorumlardan belirtin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.